Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Fx'in grafiği bize verilmiş. ikiden beşe x çarpı f türev x dx on bir olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen grafiğe de baktığımızda benim aklıma şu geldi. Şöyle bir hatırlatma yapalım. Burası bizim e, y eksenimiz, burası da bizim x eksenimiz olarak gelmiş olsun. Şurada bir fx fonksiyonu aldığımızı düşünelim. E, şu uç noktamızda apsisimizin A olduğunu, bunun da görüntüsünün B geldiğini düşünelim. Aynı bu görselde verildiği gibi. Şuradaki uç noktamızda da apsisimizin C olduğunu, burada da görüntümüzün D geldiğini düşünelim arkadaşlar. Mavi ile verdiğimiz grafik fx'e ait olsun. Şimdi bu mavi grafiğin altında ve grafikle x ekseni arasında kalan alanı biz integral yardımıyla hesaplayabiliriz. Bu alan A'dan C'ye ne olarak gelecektir? Fx dx olarak gelecektir arkadaşlar. Şurada turuncuya taradığım bir bölge var. Zaten bu bir kenarı A olan, diğer kenarı B olan bir dikdörtgendir. Bunun alanı da A çarpı B olarak gelir. Bir de şu anda kırmızıya taradığım bir alan var. Bu y ekseni ile eğri arasında kalan kısım olduğu için biz burada f ters x'ten faydalanarak bu alanı hesaplarız. Eğer biz f ters x'i bulabiliyorsak integral, bakın sınırlarımızı y ekseni üzerinden alıyorum. B'den D'ye yazarım. İç tarafa da f ters x dx'i yazdığım anda bu integralin sonucu buradaki kırmızı bölgenin alanı olarak gelecektir arkadaşlar. Bence burada da aynı mantıkla hareket edebiliriz. Buradaki kırmızı eğri bize ne olarak verilmiş? Fx eğrisi olarak verilmiş. O zaman biz buradaki sarı bölgeyi, hani y ekseni tarafındaki bölge ya burası, nasıl gösterebiliriz? İntegral deriz. Y'den sınırlarımızı alırız. üçten beşe kadar buraya üç yazarız, buraya beş. Y tarafından aldığımız için f ters x deriz. Bir de buraya dx eklediğimizde hani sarı bölgenin alanı eğer a kadarsa bu integralin sonucu da ne gelecektir deriz arkadaşlar. A gelecektir deriz. Bence bu mantıkla yaklaşmaya çalışalım. Peki alt tarafta verilen integralden buna nasıl geçeceğiz? Bence şöyle ilerleyelim. Gelin biz burada fx eşittir u değişken değiştirmesini bir yapalım. Bunu gördüğümüzde diferansiyel hesabımızdan f türev x çarpı dx bize neyi vermiş olacaktır? bir du, yani du'yu vermiş olacaktır. Bunun dışında bakın f türev x dx'i elde ettik ama bir de x'imiz var. Hemen şu fx eşittir u'dan da bizim bir x'e geçmemiz lazım. Hani tersi olan fonksiyonlarda eğer fm eşittir k ise k içeri m dışarı deyip f tersi geçiş yapıyorduk ve f ters k'nin ne olduğunu söylüyorduk? M olduğunu söylüyorduk. O zaman burada da fx eşittir eğer u ise u içeri x dışarı dediğimizde f ters u da bize neyi vermiş olacaktır? X'i vermiş olacaktır. O zaman biz burada x gördüğümüz yere de neyi yazabileceğimizi görüyoruz. F ters u'yu yazabileceğimizi görüyoruz. F türev x dx de zaten ne olarak gelecek? Onu bulduk. Du olarak gelmiş olacak. Şimdi biz burada sınırlarımızı da değiştirirsek artık u gördüğümüz yerlere de x yazabileceğimizi biliyoruz. Çünkü sınırlar değiştikten sonra hani u'ya ne, de, ne demiş olursak olalım doğrudan biz u gördüğümüz yerlere x yazabildiğimizi biliyoruz. Şimdi sınırlara baktığımızda üst sınır beş, alt sınır iki olarak gelmiş.
Fx eşittir u üzerinden değişken değiştirmesi yapmıştık. X yerine beş yazdığımızda f beşi elde ederiz. F beş bizi grafikte bakın kaça götürmüş oluyor? beşe götürmüş oluyor. Demek ki f beş eşittir beş geldiği için üst sınırımız bir kere beş olarak gelecektir. Alt taraftan da f ikiye bakıyoruz. f ikinin kaç geldiğini görüyoruz. Şuradan üç geldiğini görüyoruz. O zaman alt sınırda e, kaç olarak değişmiş olacaktır? üç olarak değişmiş olacaktır. Fx eşittir u'yu kullanarak bunları bulduk. O zaman integralimizi düzenlediğimizde alt sınır artık üç oldu. Üst sınır beşti. Yine beş oldu. Çünkü beşin görüntüsü beş olduğu için böyle oldu. İç tarafta da u'ların yerine x yazabileceğimizi anladık. Zaten biz şurada neyi elde etmiştik? F ters u'yu elde etmiştik. O zaman biz bunu f ters x olarak alacağız. Du'nun yerine de dx'i yazabiliriz arkadaşlar. Demek ki bu kaça eşitmiş? on bire eşitmiş. E biz en başta bizden istenen sarı bölgenin alanının üçten beşe f ters x dx olduğunu söylemiştik. Alt tarafta da bunu elde ettiğimiz için bizim aradığımız A dediğimiz sarı bölgenin alanı on bir olarak gelmiştir. Doğru cevabımız burada B şıkkıdır diyebiliriz arkadaşlar. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur.